Şu anda hayvanlara yedirebilmek için yeşil yem bitkilerinden bir tanesi olan e, sudan otunun e, yeşil bir şekilde e, bu silaj gibi bir e, şey yapılmadan yeşilliğini koruyabilir miyiz diye bir şey denemiştim. Ve ben bunu e, direkt e, büküp e, çuvallara doldurdum. İki çuvala doldurdum. Acaba sonuç ne olacak diye. Sanırım Ekim ayının sonu, Kasım ayının başı falan olabilir. Şu anda e, Ocak ayına iki gün kaldığına göre Ocak ayı e, geldi sayarsak en az iki aydır. E, iki ay ve iki aydan biraz fazla olabilir. O arada e, zamandır bu e, çuvalın içerisinde bekliyordu. Yeşil olarak kalabiliyor mu? Evet, yeşil olarak kalmış. Hemen hemen e, çürüdü mü? Çürümedi. E, İlla ki bunu e, silaj yapıp işte e, kesip biçip doldurmak yerine büyük çuvallara, büyük e, poşetlere doldurup e, o şekilde de bekletilebilecek gibi e, geldi bana. Şimdi o yaptığımızdan dün çıkardım ben bunu. Şöyle bir parça göstereyim. Böyle biraz yeşili solmuş. Ee, böyle. Dün biraz daha yeşildi. Bu biraz kurudu. Burada dışarıya çıkarmıştım ben bunu. Daha vermedim. Ee, şimdi çuvaldan direkt çıkaracağım. Çuvaldan direkt çıkardığımda biraz ıslaktı. Şimdi yenisini bir tane daha çıkaracağım çuvaldan direkt. Ee, ıslaklığı biraz ıslaklığı olacak büyük ihtimalle. Kokusu bir değişik kokusu var. Birazcık böyle ee, öyle bir kokusu var. Şimdi kameramızı aşağı alalım. Çuvaldakini çıkarmaya başladım. Biraz ıslak olabilir. O şekilde çuvalda boşaltalım. Şimdi bu çuvalın içindekini hep çıkarmayan ben. Bir miktar çıkarayım. Çuvalın içindeki böyle birazcık ıslaklı oluyor. Bu şekilde yine aynı bunun gibi. Bunun hepsini çıkarmayacağım. Ee, havada almasın, geri koyarım ben bunu. Şöyle birazcık ıslaklı oluyor bu çuvaldan çıkarken. Öbür türlü şöyle yine böyle gö- görebiliriz. Bunu kapatacağım. Yarın vereyim ben bunu. Şunu bugün vereyim. Bunu geri kapatacağım. Şöyle koyayım. Ee, şunu göstereyim. Dün çıkardım ben bunu. Şöyle çürümedi. Kestiğim gibi duruyor. Ahacık. Şu şekilde kırdığımda e, Doldurduğum gibi duruyor. Çürümemiş yani. Herhangi bir azıcık kokusunda bir değişiklik var. Bir, böyle bir değişik bir koku olmuş böyle. Aromalı bir koku gibi <laughs> denk geliyor.